Da çok normal karşıladığım, çok saygı duyduğum bir şey ama benim hiç de kendimi yakın hissetmediğim bir tip. Şudur, sürekli eşine itaat eden, hanım hanımcık, işte çiçek böcekten e, hoşlanan, sürekli pembe otobanda seyir halinde olan bir kadın prototipi var. Ben bu prototipin e, dışında e, bile isteyen, samimi olarak e, dışında olan bir insanım. Hani bunun sürekli dışında olayım da aykırı olayım diye hiç böyle bir şey söz konusu değil.
Çok eşliğe ne diyorsun?
Çok eşliliğe hiç iyi şeyler söylemiyorum.
Bir tanesini söyler misin kötü şeylerden?
Şimdi şöyle bir durum var. Ben e, çok eşliliğin bir kere kesinlikle dinen, dinde yer olduğunu e, düşünmüyorum ki yeri de yok. Allah da böyle bir şey tavsiye etmez. Allah e, kullarına zulüm etmez. Allah adildir bir kere. İki e, cinsiyeti birbirine kırdırmaz. Bu bir. Benim anlayışım böyle ve böyle olduğunu düşünüyorum. Bu bir. İkincisi, çok eşlilik zaten e, o kültürü, o kültürdeymişti. Yani bir tipik ekvator kuşağı insanları zaten böyle yaşıyorlardı. Şimdi ben akıl etmediğimizi düşünüyorum. Nasıl oluyor da Allah zaten çok eşli olan bir kültüre tekrar çok eşliliği tavsiye eder. Bilakis ayette azaltın diyor. Bilakis işte dörder dörder, üçer üçer, ikişer ikişer bunu azaltın diyor. Bu nasıl bir bedevi, nasıl bir açık büfe e, dejenere algısı ki böyle bir şeyi Allah bize ne güzel işte tamamen açık büfe, oradan buradan tamamıyla ayetleri imitasyon, ayetleri manipüle eden bir kitle var ya, ben öyle olduğunu düşünüyorum.
Açık büfe derken? Muta nikahı var mesela.
Muta nikahı bizimle dinde yeri yok ama maalesef bu e, fast food e, zina olarak kullanılıyor.
Ne olarak?
Fast food zina.
Fast food zina ne demek?
E, sadece vicdanını rahatlatmak için ama bir taraftan da egosuna yenik düşen insanların başvurduğu imitasyon dini yöntemler.
İmitasyon dini yöntem. Günahkar mısın?
Günahkar mısın? Günahkarım, evet.
Peki bundan arınmak için mi daha çok dindar olmaya çalışıyorsun, yoksa insanın doğası günahkardır mı diyorsun?
Ben insanın kendisinden arınmak için Allah'la diyalog içerisinde olmasını düşünen bir aciz kulum.
Nasıl oluyor Allah'la diyalog?
Şöyle oluyor. E, başınızı secdeye götürüp ya da sizin için her yer secde olabilir. Allah'la diyalogla konuşmak, onun sizi dinlediğini düşünmek ve onun zaten e, ki ben Allah'ın en büyük demokrat olduğunu düşünüyorum. Size haksızlık yapmayacağını asla bildiğiniz ve bunu iman ettiğiniz için çok içsel bir diyalog gerçekleşiyor ve bunun için illa beş vakit namaz kılmanıza da gerek yok.
Ritüellere mesafelisin anladığım kadarıyla.
Hayır, ritüellere mesafeli değilim. Ben ritüellerin ritüelde kalmasını e, karşı bir insanım. Ritüellerin hayata geçmesi gerekiyor. Yani namaz kılarak secdeye başımızı koyduğumuz zaman Allah'tan başka hiç kimseye e, e, ya da hiçbir gücün karşısında eğilmemek ya da tavaf ettiğimiz zaman insanlar arasında eşit olmak ya da eşitliği savunmak ya da kurban kes, kestiğimiz zaman aslında hem Allah'a hem de topluma nasıl yaklaşılacağını göstermek. Yani alıp ritüel şeyinden çıkartıp hayata geçirmek.
Gösteriş Müslümanlığı diye bir şey var mı? Yani senin bu söylediklerinden, yani biçimsel bir Müslümanlık dayatılıyor topluma gibi bir algı çıktı röportajlarından.
Böyle bir kitle evet var ee, ama e, bu kitlenin e, maalesef ki şunu söyleyemem.
E, bu zaten beklenen bir şeydi. Her e, kıstırılmışlık belki büyük patlamaları getiriyordu ama bu çok e, böyle hoş bir patlayış olmadı açıkçası.
Ne demek o? Kapitalistleşiyor mu Müslümanlık?
Yani bence öyle. Kapitalistleşiyor ve e, tamamıyla böyle bir vizyon, tamamıyla bir içi boşaltıldığını düşünüyorum. Yani asıl manasından boşaltıldığını düşünüyorum ki İslam'ın dinlerden bir din olduğunu e, düşünmüyorum. İslam'ın e, religion, yani sadece aydınlanma çağının baktığı e, ölüm ve ahiret işleriyle ilgilenen bir fenomen olduğunu düşünmüyorum. İslam'ın aslında toplumun içinde olduğunu, adaletin, e, velayetin ve mülkiyet kavramının aslında tartışılması gerektiğini düşünüyorum. Bugünkü Diyanet'in tamamıyla bir Türk religionlaştırıldığını, yani
E, şu religion'ı Türkçeleştirir miyiz lütfen?
yani e, fenomen, e, ölüm, ölüm ve ahiret e, işleriyle ilgilenen bir fenomen.
Fenomen olunca da Türkçe olmalı bir olgu. Diyanet.
Bu var, benim gördüğüm bu var. Yani ben şu anda sadece işte e, kandillerle ilgilenen, türbelerle ilgilenen, e, işte bir takım özel günlerle ilgilenen, e, belirli hurafeler, hurafelerden arınması için işte insanlara birkaç mesaj yollayan bir kurum görüyorum. Ama ben adaletten, işte mülkiyetten, servetin insanların arasında nasıl paylaşılması gerektiği bu önerileri duymuyorum. Dolayısıyla bana göre şu anda bir
Diyanet'in böyle bir görevi var mı?
eğer mutlaka bir görevi olacaksa bence e, dinin sosyal hayat içerisinde olması için bir çaba gösterilmeli diye düşünüyorum.
Peki dindar olmayan birisinin hayatını düzenleme hakkını ona kim verir?
Ya şimdi eğer kurumları tartışacaksak bu, bu konu başka bir yere gider.
Hayır, sadece ben merak ettim buna ihtiyaç var mı diye.
Hayır hayır. Konu başka. Bana göre ihtiyaç yok. Bana göre ihtiyaç yok. Çünkü ben e, şundan yanayım. E, dinde zaten bir ruhban sınıfı yoktur biliyorsunuz. E, ruhban zaten
Ben emin değilim de o yüzden. Yani e, sanki yok deniyor ama aslında var gibi davranılıyor. Böyle bir kaygım var.
ya bu hani e, o e, bunu şey sahte olarak yapan insanlar var çevremizde. Hani e, din adamı e, prototipi çizip dolayısıyla Allah'la kul arasında başka bir e, olayı tamamıyla farklı yerlere çeken gruplar var. Ve ben bunları işte ruhban olarak görüyorum.
Nereye mesela çekiyorlar?
Olmayana, aslında Allah'ın ayet olarak bildirmediğini, aslında e, dinin çok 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 kolay, kalben daha çekici olurken zorlaştırdığımıza, Allah adına yalakalık yaptığımıza, Allah'tan rol çaldığımıza düşündüğüm bir grup.
Ee, Tanrı'nın ya da Allah'ın iletisini doğru kavradığından nasıl bu kadar eminsin? Bu kadar din alimi var. Hepsi sana yanlış diyor. Sen hayır ben doğruyum diyorsun.
Ben, ay, olabilir, şımarık mıyım?
Şımarıklık değil mi bu? Hep bana soruyorsun. Ben merak edilenleri soruyorum. Ya benim fikrimi istersen sonda programın <laughs> reklam arasında söyleyeyim.
Şunu söyleyeyim ben, e, şöyle bir algıyla sürekli savaştık. Yani din bu değil. Ali Şeriati'nin bir sözü var. Dine karşı din oluşturmaya çalışıyor. Gerçekten de böyle.
Şimdi e, Cemil Meriç'in de aynı zamanda bir sözü var. Neyi tarif ederseniz aslında bir tahrifat, yani tahrif etmiş olursunuz. Ben tahrif etmeden şunu söylüyorum. Ben Kur'an'ı iyi okuduğumuzu düşünmüyorum bir kere. Yani e, olmayan bir şeyi sadece bir kesimin egosuna, bir kesimin işte kendi hazlarına uydurması.
Hangi kesim?
Bir kesim, yani bu her kesimin üzerine alınabilir ama ben bir kesim dediğim zaman izleyiciler beni anlıyorlardır. İlla böyle bir...
Ben de anlamak istiyorum. İzleyiciler kadar zeki olmayabilirim.
Ama ben senin anladığını düşünüyorum.
Ne olur söyle. Yani hangi kesim?
Ya bir kesim der imita, imitasyon, bedevi bir e, muhafazakar kesim.
Ha güzel. Ee, İslamiyet eşittir muhafazakarlık olarak algılanıyordu.
Hayır, asla değil.
Bunu biraz anlatır mısın?
Muhafazakarlık, e, bir kere muhafazakar değilim. Muhafazakar yani sosyolojik olarak da zaten baktığınız zaman e, tamamıyla karanlık bir çağ ve bütün dogmalarla kendi içerisinde iç etmiş bir olgu ben, bana göre muhafazakarlık. Ki e, zaten e, Peygamber Efendimiz de aslında kendi zamanında muhafazakarlıkla savaşmış bir peygamber. Dolayısıyla ben e, bize muhafazakar denmesinin çok büyük hakaret olduğunu düşünüyorum. Ha, muhafazakarlığı da muhafaza edemediğimizi düşünüyorum. Eğer çok da muhafazakarsak e, kılıfına uydurmak bence muhafazakarlık değil. Dolayısıyla e, dindarım demek ya da insanım, Müslümanım demek bence çok sade, yeterli benim için.
İnsana dair e, konuştuğumuz zaman tamam da Türkiye'deki siyasi denklem içerisinde ortaya çıkan dindar tarifinin neredeyse bütün kavramlarını yerle bir ettin. Bu yük değil mi? Neden yapıyorsun bunu? Halbuki sen de sürüden biri olabilirdin.
Ben sürü, sürü olmak şöyle bir şey, yani çok kolay bir şey ya. Sürü olmak, bu kadar koyun olmak, her şeye eyvallah demek. Ee, ama Allah'la kul arasına girenlerin oluşturduğu e, alternatif ve e, kötücül dine karşı boyun eğmek benim e, o koyundan çıkmamı gerektiriyor. Pardon, o sürüden çıkmamı gerektiriyor.